Selam. Hemen bu güzelliğe bir tane şapka yapmak istiyorum. Bu hırkayı paylaştım. Çünkü acelesi vardı bu hırkanın paylaşımında. Paylaşımını yaptım. Hemen bunun altına bu şapkayı da paylaşayım ki hırkamız da şapkasız olmasın istiyorum. Hemen şöyle biraz fazlaca ip bırakıyorum. otuz beş ilmek yeterli gelecek. Çünkü bebeğimiz çok küçük daha. altı yedi aylık kadar bir şeydi. Ona göre şapka planlıyorum. otuz beş ilmek yeterli geleceğini düşünüyorum. otuz beş ilmek şu şekilde başlıyorum. Hep genelde gösteriyorum. Şöyle. Sizin başlama şekliniz farklıdır. Ben çocukluğumdan beri hep bu şekilde alıştığım için bu şekilde otuz beş ilmek yapayım. Dümdüz bir şekilde çıkacağım zaten. Hemen yanlardan hem bir sağdan hem soldan e, kese kese e, üçgen bir şapka yapacağım. Sonra diktiğim zaman kukuletılı bir şapkamız olacak. Uç kısmını da beyaz e, bu kuzu ipten öreceğim. E, ense pardon alın, alın kısmını da aynı şekilde öreceğim. iki, dört, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Yani şunu yirmi beş ilmek olarak yapmıştık. otuz beş ilmek yeterli geleceğini düşünüyorum. Nasıl başlıyorum? Dümdüz bir şekilde. Başka hiçbir şeyimiz yok yani. Şimdi ters, benim bir başlama şeklim e, terse denk geliyor. Şu şekilde ilk ilmeğimi tersten örerek başlıyorum. Hep ters örerek. Şöyle bir dört sıra falan düz çıkıyorum. Dümdüz çıkıyorum. Ondan sonra kesmelere başlayacağım. Bir dört sıra ben bu şekilde hani şimdi ters ters öreceğim. Ee, diğer tarafa geçtiğim zaman düz gelecek. Düzü de düz olarak öreceğim. dört sıra o şekilde örelim.
Evet, ben dört sıra gittim ama şunu söyleyeyim, otuz beş ilmek dedim ya, otuz beş ilmek bana biraz daha küçük geldi. Söktüm, kırk ilmek çektim. kırk ilmek olarak başladım, devam ettim. E, dört sıra ördükten sonra e, şimdi bütün düzlerde, düzler örerken e, hep iki ilmek, ilk başta iki ilmek alıyoruz. Birden çıkartıyorum, kesmiş oluyorum. Ya bunu da sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonunda iki tane ilmeği birden alacağım. Hem sağda hem solda birer tane kesmiş olacağım. Bu işlemi hem sadece düzlerde yapıyorum. Ters yönde yapmıyorum. Terste dümdüz bir şekilde örüyorum. Bu düz yüzeyde, yani benim ördüğüm şu anda düz bölümünde yapıyorum. Biz kestikçe ilmeklerimiz azalacak. Ta ki son dört tane beş tane kalana kadar devam edip bitireceğim. Ondan sonra kesme işlemimizi yaparız. Şu sonunda beraber yapalım. Düz yüzeyimizi de bitirelim. Evet, iki tane ilmeğim kaldı. İki ilmeği birden alıyorum, örüyorum. Buradan da kesmiş oldum. Hem ilk baştan hem sondan kesmiş oldum. Bu şekilde şimdi ters gideceğiz. Tersimizi düz bir şekilde öreceğiz. İlmeğimi örmeden alıyorum. Hatta şöyle, ondan sonra ters bir şekilde devam ediyorum. Dümdüz bir şekilde örüyorum bunu. Evet, ilmeklerim bitene kadar son dört veya beş kalacak. Yani onu kalana kadar şöyle bir üçgen bir şekilde çıkacak. Ondan sonra dikme işlemi yapacağız. Evet, şöyle dört veya beş ilmek dedim ya. Ben sona kadar iki ilmek kalana kadar kesimimi yaptım. Hem sağdan hem soldan kesimimi yaptım. Kaç santim yapmışım? Şu şekilde on dokuz santim komple örmüş. dört sıra dediğim gibi dümdüz bir şekilde gittim geldim ördüm. Hiçbir şeylik yapmadım. Şimdi şu hemen şöyle çeviriyorum. Burada dikme ipimiz var. Bir tane zincirimi çektim. Hemen ilk şuradaki ilmeğimizin boşuna gireyim. bir, iki. Bütün ilmeklerin tepelerine gelecek şekilde ikili trabzan yapıyorum burada. üç sıra yapmak istiyorum. Aynı şurada yaptığım gibi hırka videomuzu izlemiş olursunuz. üç sıra trabzan yapalım dümdüz bir şekilde. Ondan sonra dikme işlemimizi yapacağız. Bu şekilde hata gerektirmeyen bir e, iptir bu. Yani hatanı göstermez.
Bütün ilmeklerin tepelerine girerek yapalım. Evet, üç sıra yaptım şu kısmı. Hemen bir tane biraz dikme payı bırakaraktan uzunca kestim. Beyazı beyazla dikeceğim. Kırmızıyı da kırmızıyla dikeceğim. Şöyle tersini çevirin de dümdüz bir şekilde geniş iğne kullanalım. Evet, şu şekilde düzünü çevirin, şöyle tersinden dikelim. Burayı bitirip bırakacağız. Evet, burayı diktim. Şimdi bu kısmı da kırmızı kendi ipiyle dikeceğim. Burayı da sıra sonuna kadar dikelim. Ta şu uç kısma gelene kadar dikelim. Evet, sonuna kadar diktim. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Şimdi hemen bu uç kısmını bir pompon tarzı bir şey. Yani pompon değil de zaten bu ipimizin kendisinden böyle bir tül tülü. Hemen uç kısmından tutun şöyle. bir, iki. Aynı boşluğa sürekli girin. İkili trabzan çekin. altı tane yaptım galiba. Şuraya yedi yapalım. Şuradan gelişi güzel bir yerden tutun. İlmeği de takın şöyle. Heh, şöyle top olsun. Burayı da böyle koparalım. Şimdi iğneyle de şurayı bir şöyle çekiştirelim. Evet, küçücük şapkamız hemen kukuletimiz hazır. Şöyle. Şöyle bakın. Evet, bu güzelliğimin üstüne bu harika oldu. Şöyle bırakalım.
Ben bayıldım. Yani e, o kadar pratik ki, o kadar küçük, şey kolay ki. Yani şöyle şapkamız hazır. İnşallah benimle birlikte örmüşsünüzdür. Elinize emeğinize sağlık. Ee, teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın.